Boş verilmiş bir geçmiş yoktu bizim ardımızda. Ve ilgisiz kalacağımız bir gelecek de yoktu. Sadece an zamanını yudumluyorduk. Biz geçmişimizde hiçbir çocuğun topunu patlatmamıştık. Ve hayata dik durmayı öğrenmiştik. Oysa şimdi kendimize söz geçiremiyor, kendimizi dik tutamıyorduk. Yaşam birbirinden ayrılan, sevgilerin gölgeleri çiğneyenlerle doluydu. Bir de biz katılıyorduk aralarına. Artık güneşin geç doğacağı zamanları karşılamaya hazırlanıyorduk. Parçalanarak vedalaşma belki de buydu. Belki de birbirinin parçalarını alarak ilk giden biz değildik. Ama son giden de olmayacağımızı bilmek de bir başka acıtıyordu içimiz. Kimse ayrılım kolay demesin. Ki biz içinde yüzüyorduk bu derya denizinin. Evet, adam gibi gideceksin. Yırtmadan yüreği, dağıtmadan düşünceleri, parçalamadan gideceksin. Sinsi gidişlerdir ki yüreğimizi darmadağın eden ve utandıran ve kayboluşlarda nefes aldıran ki yalnızlaştıran, adressiz mektuplar beklettiren, sayfalarında mavili mürekkebi uçmuş, eski mektupları tekrar tekrar okutturan sevgili, hasretini yüreğine kazıtan, ayrılık şarkılarında kendini arattıran ve her tınısını ezberlediğin şarkıları tekrar tekrar dinlettiren, cümlelerdeki kelimelerin canını yakarken acıttıran bir korku gözüyle hayata baktıran gidişlerle olmasın. Adam gibi gideceksin. Onurluca, arlıca, şereflice. Veda cümlesini kullanarak ben senden gittim, kusura bakma, iyilikle kal demeden, boğazda nefesler uhdeleşmeden gideceksin. Mertçe ben gidiyorum diyebilerek gideceksin. Hesapsızlıkla değil, bütün hesapların görülmesine meydan vererek gideceksin. Bu sen bile olsan, bu beklenirdi senden. Gitmelerin özrü olmaz. Sadece mantıklı sebebi olur. Ki bu ortak düşüncede birleşmeli. Sen bana bu hayata fazlasın demek, diyen için de pek o kadar kolay değildi.
Ne bir an ötesi ne de bir zaman geçmişi vardı bu sıkıntıları tekrar tekrar yaşamak için. Ardımızda ve önümüzde iki mutluluk duvarı örülmüş. Bir yükseklik engeli vardı. Aşmak ve atlamak. Son veda cümlesini unutmak kadar zordu. Sevmek ve sevilmek bağı birbirine bağlanmıştı. Ve arada kalın bir zincir vardı. Her şey bir gülme ve ağlama arasına sıkışmıştı. Ki arası baş döndürücü bir boşluktu. Ansızın gidiyorsun galiba dedim. Gidiyorsan git. Bari ben demiş olayım ki gitme sebebin olsun. Terk edilmiş ne kadar düşünce varsa ki hepsinin içinde kaldık. Her şey terk etme ve terk edilme düşüncelerin içinde kalmıştı. Bezginliği yüreğime vurma. Bazen ne gitmek istersin ne de durmak. Ters dönüp geriye doğru da gidemezsin. Sanki zıpkınlanmışsındır olduğun yere. Omuzlarında bir yük vardır. Uykusuzluğun sahiplenmiş bir ağırlık. Ödemesi çok gerekli bir bedel vardır aslında. Seni kendi etrafında çevresel döndüren tek sebeple terk edilecek düşüncelerimiz vardı. Tek düşle ağlamalarımız, bir bakışa hasret gitmiş arzularımız vardı. Belkilerle dolu, en çok özlenen için akardı gözyaşları. Arkasında pişmanlıklar olsa da geriye dizginlenmek kalırdı. Belki de ağlayışları ertelemek için. Ama bir sen vardın ki her şeyi an be an yok eden. Şimdilerdeki artık yokluğun oldu. Sanki her şeyi ateşleyen tek çözümüydü aslında. Boş ver demeler tek çözümüydü. Ansızın bir pencere camı kırıldı ve bir serçe yaralandı. Kan sızısı sardı havaya kokusuyla. Benim canım yandı. İçim is kokuyor. Serçe kanat döküyor yere doğru. Yenildi bir cam kırığına. Hayatı düştü.
Kalkmak istedi, sallandı. Tekrar denedi. Avuçlarımın içinden kanat çırpmayı ve süzüldü bulutların arasına. İçimden bir ferahlık, bir oh çekme geldi. Kazanmıştık sonunda. Serçe uçmayı başarmıştı. Ben de onu unutmayı. Ne berbat bir rüya bu. Her tarafım titriyor. Tutunuyorum. Tutunuyorum camın kenarına. Kaybettiklerim düşüyor göz diplerimden. Ne berbat şey unutamamak. Ne oldu sanki? Ne yaptık? Ki fazla, fazladan mutlu olabilmek için neler yaptık? Üç beş nefes almak istediydik. Önce sevdayı tetiklediler yüreğimize. Doğru atakları ile. Sonra ihaneti kırbaçladılar bedenimizde. Aşkı öğrettiler ki sevdiğimizi, sevildiğimizi sandık. Sonra merhametimize sığındılar. Daha sonra da arkamızı döndüğümüz anlarda durmasıya bedenimize kustular tüm öfkelerini ve yalnız kaldık. Hayata tüm baskın sıkmış duygularımızla karşımıza çıkıp öfkeli bakışlarımızda sinsi gülüşler yapıştırdılar. Adına da sevgi dedi. O sevgi dediğinin de zamanın içinde ne kadar çok pişmanlıkları oldu. Ne giden sevgilinin peşinden onun şehrine gidebilirsin, ne de kendi şehrinde kaybedebilirsin kendini. Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız. CanBesteKaR, CanBesteKaR, Aziz Can, Aziz Can.